Başına şey başlasam olmaz mı? Diyetisyenler bir büyücü değildir diye. Evet.
<laughs> Neydi o video?
Son zamanlarda sağlıklı yaşam ve beslenme üzerine çok fazla bilgi dağarcığına sahibiz. Ama unutmayın, bir besinden binlerce fayda beklemek ya da birkaç kürle her şeyin çözülebileceğini düşünmek gerçekçi değil. Biz diyetisyenler birer büyücü değiliz. Sağlıklı yaşamın bir sürecini öğretmeyi... Neyse, o bir kere oldu, bir daha olmaz. Sağlıklı yaşamın bir sürecini yönetmeyi öğreten rehberleriz. Sağlıklı beslenmek yalnızca tek bir besinin ya da özel bir kürün etkisiyle ilgili değildir. Elbette ki bazı besinler sağlığımıza fayda sağlayabilir. Ancak bu onları tek başına bir mucize gibi görmek anlamına gelmiyor. Sağlık birçok faktörün birleşimiyle oluşan bir bütündür. Beslenme, uyku düzeni, fiziksel aktivite ve stres yönetimi gibi. Kürler ya da belirli gıdaları tüketmek sağlıklı yaşamın tamamlayıcısı olabilir. Ama asıl olan günlük alışkanlıklarımızı değiştirmekte yatıyor. Sonuç olarak sağlıklı, dengeli ve sürdürülebilir bir beslenme düzenini geliştirmek önemli. Eğer sağlıklı yaşam tarzı oluşturmak istiyorsanız bunu bir yola çıkarak yapmalısınız. Her bireyin ihtiyaçları farklıdır. Bu yüzden kişiselleştirilmiş bir yaklaşım gerekir. Unutmayın, bu bir süreçtir ve sabır ister.
Sonuç olarak...
Evet, söyle.
Senin söylemen lazım, benim değil. Evet.
Hadi. <laughs> Devamını söyle. <laughs> Sonuç olarak sağlıklı yaşam bir hedef değil, bir yolculuktur. Bu yolculukta biz diyetisyenler size rehberlik etmek için buradayız. Ama sihirli bir çözüm değiliz. Yola birlikte devam edelim. Sorularınız olursa ya da yardıma ihtiyaç duyarsanız benimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Kendinize iyi bakın.